Kolon hattının çok olduğu durumlarda elektrik dağıtım ya da projeyi onaylayan kurumun da müsaade ettiği hallerde bu işlemi şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın önce bunu silelim. Pardon, kalem basılıydı. Kalem basılı olmayacak. Bunu seçip siliyoruz. Bunu siliyoruz. Bakın bunları silelim ve bundan bir tane birer birer seçip siliyoruz. Bir tanesi kalıyor. Bakın şunu da ben sileyim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle karşıya geçtik. Döndük. Döndük. Panoya girdik. Buradan aldık. Bu tarafa döndük ve panoya girdik. Yani bir tane zemin kata girdik. Bir tane de yukarıya gönderdik. Bakın özel seçme butonu basılı iken ya da bu hat ile besleme basılı iken üzerine çift tıklıyoruz. Bu yukarı besleme. Evet, kolon hattı. Bakın şuraya şöyle yapıyoruz. Araya virgül koyarak N T 2 virgül N T 3 virgül N T 4 yazıyoruz. Bunların eşdeğeri ne olacak? NT1 olacak. Bakın buraya ZT'yi yazmıyoruz çünkü ZT ayrı besleniyor. Ve gördüğünüz gibi NT1, NT2, NT3 ve arada mutlaka virgül olacak. Virgülden başka bir şey koyarsanız veya virgül koymazsanız o zaman program saymalarda ve hesaplarda hata yapacaktır. Ve tamam derseniz bakın bu şekilde de yukarıdaki katlara pano beslemelerini göndermiş olursunuz. Evet, şimdi buraya kadar gelmişken, bu haldeyken merdiven beslemesini yapalım. Şimdi bakın şu merdiven boşluğuna bir adet, pardon yaklaşıp uzaklaşayım. Bakın şöyle bir duy armatür koyuyorum. Bu B40 olacak. B harfine basayım, B'ler gelsin. Evet, B40'tan bir tane lamba koyuyorum. Sonra kalem butonu basılıyken, bakın bir de kutupsal iz basılıyken, yani dik gidiyorum karşıya. Karşıya gittim. Döneceği yeri gösterdim. Döneceği yeri gösterdim ve panoya giriyorum. Sonra buraya bir yukarı besleme daha koyacağım. Bakın şimdi yazımızın yerini beğenmedik. Şunu alıp şuraya koyduk. ESC'ye bastık. Bakın bu da yukarı giden bir hat ve üzerine çift tıklayacağız. Şu basılıyken tabi. Evet, bu yukarı besleme. Burası ne? Merdiven aydınlatması.
Merdiven aydınlatması yukarıya gönderdik. Kaç kat vardı? 5 kat. Bir tane fazla yazalım. O da zil için olsun. Tamam diyoruz. Ya da yani fazla olsun bir tane. 1 çarpı 40 tamam ve tamam dedik. Bakın gönderdik. Sonra istersek buraya bir anahtar koyabiliriz. Zayıf akım anahtarı koyabiliriz. İstersek de koymayabiliriz. Bir tane anahtar koyalım şuraya. Bakın anahtarı koyduk. Üzerinde dolu noktaya çift tıkladık. Bu merdiven otomatiği anahtarı ya da buradan bulalım merdiven otomatiği anahtarı deyip tamam dedik. Evet. Tabii bunun yerine buraya sensör lamba da koyabilirsiniz isterseniz. O zaman buna gerek kalmaz. Evet, şimdi bakın geldik. Bu tarafta da neyimiz olacak? Benzeri işlemlerimiz olacak. Şimdi şuraya bir adet lamba koyuyoruz. Sonra elektrik kalemiyle bunu alıyoruz. Buradan döneceksin. Buraya gideceksin diyoruz. Bakın artık bunu buraya girmiyoruz. Çünkü bununla birleştireceğiz. O yüzden otomatik girmeyecek. Bakın buradan döneceksin. Buradan döneceksin ve bu hattan birleşeceksin diyeceğiz. Böylece bunu aynı hattan birleştirmiş olacağız. Bakın şuraya bir tane buat koyacağız. Tabi bu şu anda yukarı besleme olduğu için buatı seçelim. Ve tam üzerindeyken şuraya tıklıyoruz. Sonra buraya bir, iki tane anahtar koyuyoruz. Bir tanesinin üzerine çift tıklıyoruz. Bunu gene merdiven otomatiği anahtarı yapıyoruz. Tabi yani sensör lambanız varsa bunlara ihtiyaç yok. Bakın böylece ne yapmış olduk? Hem merdiven boşluğunu aydınlatmış olduk hem de dışarıya bir lamba koymuş olduk.